Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere liste kutusu oluştururken eğer deyimine bağlı olarak farklı veri alanlarının seçilmesini göstermek istiyorum. Örneğimiz şöyle. Buraya geliyorum. Normalde işte ilçeler seçiyorum. Ya da herhangi bir ürün olabilir, bir parça olabilir, malzeme olabilir. Yukarıdaki il seçi seçmişsem de bu sefer listemde iller açılıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Hep birlikte yapalım. Şimdi geldik veriden, datadan veri doğrulama kısmına, data validation kısmına geliyoruz. Burada biliyorsunuz normalde bir veri alanını seçiyoruz. Ama bu sefer böyle değil, bir eğer cümlesi yazıyoruz. Eğer diyoruz arkadaşlar, e, buradaki değer her neyse, tabii aşağı doğru çekilerek de yapılabilir. E, buradaki değer sabit olmayacak çünkü aşağı doğru kopyalayıp kullanalım. Buradaki iller seçimi ise, yani buradaki ifade ise o zaman bize iller alanını seç. Gördüğünüz gibi yani herhangi bir şey olabilir. Değilse de normal bu alanı seç şeklinde oluyor. Hepsi bu kadar. Ee, görmüş olduğunuz gibi tamamlıyorum. Şimdi hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi ilçeler açıldı. Eğer öbür seçimi seçmişsek veri listemizde artık iller geliyor. Görmüş olduğunuz gibi.